Herkese merhaba. Bugün yine sizlerle beraberiz. Geçen hafta çekmiş olduğumuz ilk videodan sonra e, gerçekten bu işi yapmak istediğimi ve bu işten keyif aldığımın farkına vardım. Bu yüzden e, bundan sonraki pazar günlerinde de aynı şekilde videolar çekip koymaya çalışacağım. Sizler de eğer keyif aldıysanız izlemekten e, pazar günleri birlikteyiz. Ee, geçen hafta bahçede çekmiştim videoyu ve gerçekten bahçede olduğumuz için daha böyle doğal sesler olsun, e, doğal bir ortam olduğu için daha keyif almıştım. Ama şu anda hava şartları nedeniyle evdeyiz. E, odamda çekiyorum videoyu. Umarım bu ortam sizi rahatsız etmez e, ve videoyu izlemekten keyif alırsınız. E, bugünlerde zaten karantinada olduğumuz için evdeyiz sürekli. E, En azından bahçede çekmek geçen hafta daha iyi olmuştu. Ama maalesef işte hava şartları yapamadık bu hafta. Ee, bu karantina sürecinde gerçekten psikolojik olarak e, kötü hissetmeye başlamıştım. Kardeşlerimle beraber deneyler yapıyoruz, etkinlikler yapıyoruz. O şekilde vakit geçirmeye çalışıyoruz ve aynı zamanda size masal videoları çekiyorum. Bu beni biraz motive etmeye başladı açıkçası. Biraz daha toparlamaya başladım. Eğer ki siz de deney ve etkinlik videolarımızdan yararlanmak isterseniz yorum kısmına iletirseniz çok sevinirim. Ee, yorumlarda düşüncelerinizi de yazarsanız beni motive edersiniz. Şimdiden yorumlarınız için teşekkür ederim. Bugünkü masalımız yine Çilek Kokulu Masal kitabından olacak. Çilek Kokulu Masal kitabından Küçük Saray masalını okuyacağım. Ee, Küçük Saray masalını okumadan önce sizlere birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki virüs e, pandemi sürecini atlattıktan sonra dışarı çıkacağız yine. E, ve dışarı çıktığımızda e, doğal ortamı, doğal çevremizi e, iyi kullanmamız gerektiğinin farkına varmışızdır diye umuyorum. Çünkü e, bu süreçte aslında insanlar evlerinde olduğu için doğa biraz daha kendine geldiğini düşünüyorum. O e, kirli havasından artık arındırılmış temiz bir ortam olmaya başladı. Doğa kendi kendini temizleyebiliyor biliyorsunuz ki. E, bu yüzden de biz de dışarı çıktığımızda tekrardan aynı hataları yapıp doğayı kirletmemeye özen gösterirsek, çevremizi temiz tutmaya özen gösterirsek sevinirim. E, sizlerin de bunun bilincinde olduğunu biliyorum. E, lütfen doğamızı sevelim ve ona sahip çıkalım. E, şimdi masalıma geçiyorum. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Develer tellal, pireler berber iken, ben anneannemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Bundan yıllar yıllar önce dünyanın tüm güzelliklerini görmek için diyar diyar dolaşan yolcu adında bir gezgin yaşarmış.
Yolcunun bir de ona yoldaşlık eden beyaz bir baykuşu varmış. Günün birinde yolcu öyle uzaklara gitmiş ki kimsenin ayak basmadığı, gelip görmediği karanlık bir ormana girmiş. Ormanda büyük yaşlı ağaçlar, neredeyse tüm ormanı kaplayan sığ dereler varmış. Yolcu ilerledikçe ağaçlar sıklaşmış. Öyle ki beyaz baykuşun uçup yukarıdan ormana bakmasına bile imkan yokmuş. Bir süre sonra yolcu yolunu kaybettiğini fark etmiş. Geceyi geçirebilmek için bir ağacın dalına çıkmış. Kendisine yosunlardan, yapraklardan güzel bir yatak yapmış ve beyaz baykuşuyla beraber derin bir uykuya dalmışlar. İlerleyen saatlerde "Uyan, sana saklı ülkenin yolunu göstereceğim, uyan" diyen bir kadının fısıltısını duymuş. Gözlerini açtığında karşısında beyazlar içinde bir genç kız görmüş. Siyah saçları, kırmızı yanakları, pembe dudakları varmış. Ağaçların arasında süzülerek yürüyor ve yolcuya gel der gibi elini sallıyormuş. Yolcu hiçbir canlının var olmadığı bu ormanda böylesine güzel bir genç kızın ne aradığını merak etmiş ve onu takip etmeye başlamış. Genç kız önde, yolcu arkada saatlerce yol gitmişler. Sonunda girişi yosunlarla kaplı nemli bir mağaranın önüne gelmişler. Kadın mağaradan içeri girerek gözden kaybolmuş. Yolcu mağaraya girip karanlıkta el yordamıyla ilerlemiş. Bir süre sonra küçük bir gölete rastlamış. Göletten rengarenk ışıklar mağaranın duvarına yansıyormuş. Yolcu gölete daha yakından bakabilmek için duvarlara tutunarak yürümeye devam etmiş. O sırada elinin değdiği bir taş ağır ağır duvarın içine girmiş. Yolcu korkuyla geri çekilirken duvar yana doğru açılmaya başlamış. Yolcu dikkatle duvarın ardına bakmış ve cam bir fanusun içinde küçük bir saray görmüş. Fanusun içindeki saraya daha dikkatli bakınca etrafında bir köy olduğunu görmüş. Köyde evler ve insanlar varmış. Bir de sarayın içinde yatağında uyuyan güzel bir kız varmış. Yolcu kıza biraz daha dikkatli bakınca onun hayalini gördüğü kız olduğunu anlamış. O sırada kız mağaranın kapısında tekrar belirmiş. Fanusun içindeki o saray önceden bu ormanın tamamını kaplardı. Kral topraklarını genişletmek ve daha fazla ev yapmak için tüm ağaçları kesmeye başlayınca doğa ona çok kızdı. Büyü yapıp sarayla kasabayı küçülttü ve bu cam fanusun içine hapsetti.
Şimdi fanusun içindeki herkes derin bir uykuda. Kurtarılacakları günü bekliyorlar. Yolcu, "Peki ben seni nasıl görüyorum?" diye sormuş. Genç kız, "Zamanında yardım ettiğim bir cadı bana büyülü bir yüzük vermişti. Yüzük sayesinde kendimi sana gösterebiliyorum. Ama acele etmelisin. Dolunay çıktığında Doğana'nın yaptığı bütün büyü kalıcı olacak. O zaman saray ve içindekiler sonsuza kadar bu cam fanusun içinde kalacak." Yolcu endişeyle, "Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum ki," demiş. Genç kız, "Kudretli çınar ağacını bul. O sana yardım eder," dedikten sonra ortadan kaybolmuş. Yolcu beyaz baykuşunun kulağına, "Uç bakalım eski dostum, uç ve bana kudretli çınar ağacını bul," diye fısıldamış. Beyaz baykuş kanatlarını açarak yükselmiş ve ağaçların arasında gözden kaybolmuş. Aradan iki saat geçtikten sonra yolcu beyaz baykuşu merak etmeye başlamış ki beyaz baykuş aniden yolcunun yanında belirmiş. "Hadi bakalım dostum, ağacın yerini göster bana," demiş. Baykuş uçarak yolcuya yolu göstermiş. Saatlerce yol gitmişler. Sonunda bataklıkları geçip kudretli çınar ağacına ulaşmışlar. Kudretli çınar ağacı ormandaki en büyük ağaçmış. Uzun dalları gökyüzüne ulaşıyor, kökleri ise tüm ormanı kaplıyormuş. Yolcu kudretli çınar ağacının önüne geldiğinde ağacın dalları oynamaya başlamış. Gövdesinde kabuk gibi duran bir çift göz belirmiş ve "Sen de kimsin? Bu ormanda yalnızca ağaçlar yaşar," demiş. Yolcu saygılı bir ses tonuyla "Ben bir gezginim, adım Yolcu," diyerek cevap vermiş. Ardından ormana gittikten sonra başına gelenleri anlatmış. Sarayı eski haline getirip genç kıza yardım etmek istediğini söylemiş. Kudretli çınar ağacı bir süre sessiz kalmış. Ardından bir homurtu gibi çıkan sesiyle konuşmaya başlamış. "Burası bir zamanlar insanların yaşadığı, bolluk ve bereket içinde olan bir kasabaydı. Ama insanlar doğaya ihanet ettiler. Yakacak ve ev yapmak için çokça ağaç kestiler. Nehirlere çöplerini attılar. Sebepsiz yere hayvanları avladılar. Canını kurtaran hayvanlar ormanı terk etti. Sonunda tek ağaç ben kaldım. Nehirler uzun zaman önce kurudu. Kasabadaki bolluk azaldı. Zamanla insanlar da bereketli bölgelere gittiler. Kalanlar ısınmak için beni de kesmek istediler. Ancak imdadıma Doğa Ana yetişti ve kasabayı sarayla birlikte cam bir fanusun içine hapsetti. İnsanlar derin bir uykuya daldılar. Rüzgar Doğa Ana'nın verdiği tohumları dört bir yana savurdu. Ağaçlar hızla büyümeye başladı. Sonra günlerce yağmurlar yağdı. Nehirler tekrardan doldu. Yolcu kudretli çınar ağacının toprağın üzerine çıkmış bir köküne oturmuştu.
Başına gelenlere çok üzüldüm. İnsanlar bazen sadece kendilerini düşünürler ve çevrelerine ne büyük zararlar verdiğini fark etmezler. Doğa Ana'nın verdiği ceza oldukça ağır. Hem bu dolunaydan sonra büyü kalıcı olacak. İnsanların size yaptıklarını şimdi siz onlara yapmış olacaksınız. Kudretli çınar ağacı diğer ağaçlarla konuşup tartışmış. Sonunda biz ağaçlar olarak senin haklı olduğuna karar verdik. İnsanlar cezalarını çektiler. Büyüyü bozmak için ormanı canlandırman lazım. Ona bakmalı, onunla ilgilenmelisin. Ormanı terk eden hayvanları geri çağırmalısın. Sen bunları yaptıkça Cam Fanus'taki kasaba yavaş yavaş büyüyecek demiş. Yolcu hemen işe koyulmuş. Komşu kasabaya gidip pazardan arı, ördek ve kaz yavruları almış. Beyaz baykuşa da etraftaki ormanları dolaşıp gördüğü canlıları ormana davet etmesini söylemiş. Yolcu kasabadan getirdiği ördek ve kazlara güzel bir gölet yapmış. Arıları kovandan çıkarıp özgür bırakmış. Karıncaları çağırmak için ormanın dört bir yanına ekmek kırıntıları koymuş. Kuşlar için ağaçların dallarına yuvalar yapmış. Nehrin etrafındaki pislikleri toplayıp çöpe atmış. Bu sırada beyaz baykuşun ormanın yeni halini anlattığı ve çağırdığı diğer hayvanlar da ormana gelmişler. Bülbüller, ceylanlar, ayılar, sincaplar ormanın yeni halini görünce sevinç içinde evlerine yerleşmişler. Yolcu çevreyi güzelleştirdikçe mutlu oluyor, daha çok çalışmak istiyormuş. Saatler geçmiş ve hava kararmış. Yolcu diğer kasabalardan aldığı çiçekleri toprağa ekerken arkasında bir ses duymuş. O sırada omzuna bir el dokunmuş. Yolcu hızla arkasına dönünce karşısında beyaz elbiseli, siyah saçlı o güzel genç kızı görmüş. Heyecanla ama sen hani küçük sarayda esir kalmıştın demiş. Genç kız büyü bozuldu. Saray ve kasaba eski haline döndü demiş. Yolcu genç kızla beraber kasabaya gitmiş. Herkes yolcuyu alkışlıyor ve ona teşekkür ediyormuş. Yolcu büyük bir taşın üzerine çıkıp konuşmaya başlamış. Doğa bizim en büyük dostumuzdur. Doğa Ana'nın verdiği cezadan dersinizi aldınız. Artık ormana zarar vermeyin. Onu koruyun, güzelleştirin. Kasaba halkı yolcunun haklı olduğunu, bundan sonra ormana iyi bakacaklarını söylemişler. Kral bu konuşmadan çok etkilenmiş ve yolcuyu kasabanın ve sarayın prensi yapmış. Bir zaman sonra yolcu genç kız ile evlenmiş ve hayatları boyunca doğayı korumak için uğraşmışlar. Beyaz baykuş ise yolcu ile sarayda yaşamak yerine ormandaki arkadaşlarıyla kalmak istemiş. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevedine.
Evet arkadaşlar, bugünkü masalımız burada sona erdi. Ee, beni dinlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim ve eğer uyuyacak olan miniklerim varsa onlara da şimdiden iyi uykular diliyorum. Yolcunun da dediği gibi doğamıza sahip çıkalım. Doğa bizim en büyük dostumuz. Ee, bu pandemi sürecini atlattıktan sonra herkes bir fidan dikse doğaya, bir fidan günü yapsak mesela ne kadar güzel olur değil mi? Eğer beni onaylarsanız, bana katılırsanız, bunu belirtirseniz çok sevinirim. Beni dinlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Ee, abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler dilerim.